Ben heyrimenkul emlak sektöründe Gaziantep'e hizmet vereyim. Antep'teki gayrimenkul işi benden sorulur. Belediye bile bana sormadan imara arsa açmaz. Aynı zamanda sadece gayrimenkul değil, yatırım ortaklığı da var. Mesela biz arsayı alırız, parselini yaptırırız, müteahhite veririz, milletin dairesini dağıtırız. Bizim sistemimiz bu yani. Antep'teki müteahhitler bile bana sormadan arsa almazlar. Bir müteahhit bir yerde inşaata başlayacağı zaman benim yanıma gelir. Heyri abi ben falan yere inşaata başlayacağım, nasıl? Buranın piyasası ne? Buranın fiyatını ne? Tabii mesleğimizin zor taraflarından bir tanesi de bu arsa sahiplerini bir araya getirmek. Bir işin içinde heyri varsa çözülmeyen sorun yoktur. Az saat, öz saat sloganımız belli yani. Geçen gün bir tanesi geldi dedi ki Heyri Usta dedi, benim dedi bir arsam var bir yerde dedi 10 dönüm dedi. Acaba 10 dönüm arsayı sana verek dedi. Sen de bunu dedi bir müteahhite ver de dedi. Kat karşılığı dedi. Hiç derse senin mahanana dedi bir ev sahibi oluruk dedi. Olur yorum dedim ben de. Başım gözüm üstüne. Biz arsanın bəşərəsini yaptık, bitirdik. La bir baktık ki 64 tane hissedarı var. Dediler ki Heyri Usta bu işi çözsen çözsen sen çözen.
Hadi iyi günler. Hayır aradı da akşama bize misafirler gelecekmiş hayırlı bir iş için. Kızım istemeye gider acaba?
O evli değil mi zaten?
Vallahi bilmiyorum, belki de boşayık. Evimize gelen misafire gelmem diye diyor. Böyle bir gelsinler.
Tabii ki de.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben alayım isterseniz onları.
Ay, şunu. Şunu. Allah şükür ya Rabbi ya Resulallah ya Rabbi.
Çok şükür.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Oğlum kahveye tuz atmış dengelek.
Be, niye kelle?
Ne bileyim ben. Sehlik mi ne? Kahveye tuz atılır mı oğlum?
Aklım karıştı bir.
<laughs> Şimdi Ali abi sebebi ziyaretimiz belli.
Heyri.
Hı?
Mobilyalar da cüccüymüş.
Cüccü muymuş?
He.
Ha. Sebebi ziyaretimiz bilin Ali abi şimdi.
Heyri.
Ya hı hı.
Halılar da cüccüymüş.
Ya cüccüğün içine sıçtırma ben şimdi höst işimizi çözek şurada ya. Bize ne cüccüğünle muccüğünle ne işimiz var bizim ya. Biz niye geldik buraya? Bak sinir edin beni. Şurada misafirliktayız. Vallahi sinir edin beni ya. Şimdi Ali abi sebebi ziyaretimiz belli. Biz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle. Senin şu fıstıklıkta 400 metre arsan yok mu? Onu oğlumuz istek. Ha?
Hangi oğlunuza?
Bizim müteahhit yok mu? O arsa bina yapacak. Onu istek yani.
Oğlum siz kız istemeye gelmediniz mi?
Kız istemiyor mi?
Şimdi Ali abi kız istemeye isterim de ben evliyim. Ama isteysen avradı boşayım halim yani olur be. Ben yani. Ama ben evliyim yani yavan olur o şimdi. Dem yavan olur o. Hiç o işe girmeyek biz, sen direkt Ersi'ye gidelim biz.
Sen ne demek istiyorsun lan? He? Ne kızı ne arsası?
Ya senin şu fıstıklık dersi yok mu? Onu diyeyim ben.
Bende satlık arsa marsa yok. Verecek kız da yok.
Gene kız değil ya. Ya sen kızı ben itelemeye mi çalışıyorsun? Ben kızı neyniyim? Sen arsayı ver ya. Arsayı ver sen.
Hele yürü. Elim belada olma benim akşam akşam.
Alo abi.
Hayri?
Alo abi. Aa, şunu bir imzala da geleyim ben hemen ya. Şurayı imzala.
Oğlum ben satmayayım, satmayayım.
Ya bak gene satmayayım diye ya. Tövbe yarabbim ya Resulallah. 4 daire verirsen o. Bak iyi düşün bunu. Her adama vermem ben bunu. Normalde 2 daire der senin ona, ben 4 daire vereyim. Gel beni dinle. Sen al bunu. Sen beni dinle. Sen beni dinle. Şurayı imzala sen.
Ya ben satmayayım, elini ayağını indir.
Tamam.
İn aşağıya. İn aşağıya lan.
A cebe bırak ben o zaman. Yayan geldim ya ben Ali abi. Arabayı eve koydum geldim de. Ay sen zahmet evin orada ineyim ben. Hoş geldin Ali abi.
Hayri?
Aa şuna bir imza atarsa abi şu işi bitirek bize.
Oğlum satmayayım, satmayayım. Satmayayım, anlamıyor muyum? Satmayayım.
Bir. İki tane mi daha ya?
Üç ekmek arası.
Üç tane. Ah tamam vereyim ben. Ali abi.
Hayri?
Aa şuna bir imza atarsan abi sen zahmet. Onu bana versen. Şunu ben alayım abi. Aa sen şuna bir imza atarsan sen zahmet. Şu.
Oğlum satmayayım, ben satmayayım, satmayayım. Başıma bela mısın sen ya?
Gene satmayayım diye ya. Ya bak beni dinle arkadaş. Ali abi.
Satmayayım ben, satmayayım.
Ali abi şuna bir imza atarsan sen zahmet.
Gene mi sen?
Sen beni dinle şuraya imza at Ali abi bu işi bitirek. Sen beni dinle gel.
Oğlum senin de arsayın da.
İmzalamış. O vallahi imzalamış. <laughs>